Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu kardeşlerle bugün orman turuna çıktık. Hava inanılmaz güzel. yirmi üç yirmi dört derece sıcak ama böyle buz gibi de rüzgar esiyor serin serin. Hava bulutlu, yağmur yağacak. Daha doğrusu yağmur yağdı, tekrar yağacak. O yüzden de biraz serin hava. Tam da köpeklerimin havası. Biz de pişmeyeceğiz bugün sıcaktan. Bugün gördüğünüz ormanın içlerine doğru gideceğiz. Bahri Paşa da bana eşlik ediyor. Bugün güzelce gezeceğiz. Hem köpeklerime de uzun bir yürüyüş yaptıracağım. Bayağıdır uzun bir yürüyüş yapamıyoruz. Genelde burada takılıyoruz sıcaklardan dolayı. Bugün hava serinken bahanecik biz de bir uzun yürüyüş yapalım. Umarım rüzgar kameraya kötü yansımıyordur. Bizim çok hoşumuza gidiyor rüzgar. Vah! Ağzındaki ağacı ayaklarıma vurdu tekila. Nasıl çatırdatıyor. Şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Huzur veriyor insana. Doğanın içinde evler. Daha önceki videomda gördüğünüz hemen yanımızda dere de var arkadaşlar. Köpeklerim susadı mı ya da sıcakladı mı girebiliyorlar, su içebiliyorlar oradan. Dostlar, buradan şu arkadan biz ormanın içine gidecektik. O tarafın çimlerini biçmemişler. Şimdi oradan geçemeyeceğiz. Burada da dere var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi dereden geçemeyeceğimiz için Ya geri dönüp o arka taraftan öyle derenin diğer tarafından köprüden geçip öyle geleceğiz. Ya da burada kalacağız. Biraz bir düşünelim. Çünkü bu tarafta bayağı yüksek çim var. Normalde buradan gidiyorduk. Şu ağaçların arkasından öbür tarafa geçiyorduk. Orada da köprü vardı. Şu mevkinin karşı tarafının, yani derenin diğer tarafının çimlerini biçmişler. Orada bayağı büyük bir alan. Ormanın altından giden. Şimdi o tarafa geçmemiz lazım bizim. Dostlar, dereden karşıya geçemedik. Çimlerden de geçemedik. Yoldan dolanıyoruz şimdi. Bir beş yüz metre falan yürüdük. Şimdi diğer tarafa geçtik. Birazdan orayı da göstereceğim. Şimdi bu taraf uzun arkadaşlar. Burada bayağı bir havada güzelken, yani serinken bugünü değerlendireceğiz. Uzun bir yürüyüş yapacağız. Burayı gördüm, hep çocukluğum geliyor arkadaşlar aklıma. Eskiden bizim köyün harmanlığı vardı. Orada böyle sapları falan toplarlardı. Adam ne güzel bahçe yapmış. Orada da büyük bir köpek var. Büyük bir ihtimalle Leonberger, yani büyük ırk köpek ırkı. Leonbergerleri biliyorsunuzdur arkadaşlar. İlk kez gördüm ben de bu köpeği burada. Almanya'nın Leonberger ilçesine bağlı güzel bir köpek ırkı. Bu eski film var diye Beethoven. O gibi büyük köpek arkadaşlar, tüylü. Az önce karşıdaydık. Bakın aradaki dereden ötürü bayağı bir yol dolandık. Ay maşallah, köpek çok hoşuma gitti. Bizimkiler görmedi daha onu. Uzakta bize. Bakalım tepkileri ne olacak. Bizimkilerin üç katı. <laughs> Arkadaşlar bakın benimkilerine dur dedim, karşılaştık. Ona da sordum video çekebilir miyim diye, çekebilirsin dedi. Bakın sakin bir şekilde o köpek de çok uysal. Wie viel Kilo diese?
sechzig?
O altmış kiloymuş. Wie viel santim o?
Ha? Ah, wie alt?
Bir...
Fünfeinhalb Jahre.
Aa, beş buçuk yaşındaymış. altmış kiloymuş. Aber richtig schön Hund.
Die sind schön, die Leonberger.
<laughs> Ja.
Die hat man nur für, nur für Schönheit gezüchtet.
Tekila nein.
Weißt
Arkadaşlar, Almancam çok iyi olmadığı için kadınla yani konuşmaya çalıştığım için videoyu kapattım orada. Kadın çok iyi birisiydi. Kadını tanıyorum ama köpeğini ilk kez gördüğüm için dedim buradan mı aldın diye sordum. Yani yeni mi aldın diye, buradan mı aldın ne alaka? Yeni mi aldın diye sordum. Dedi yok dedi eskiydi ama dedi biz dedi köpeğim çok tüylü olduğu için dedi genelde dedi soğuk havalarda ya da geceleri çıkartıyorum dedi. Sıcağı sevmiyor fazla dedi. İyi bir insandı. Bayağı da güzel anlaştık, konuştuk falan filan. Biraz da köpekleri şey yaptık. Tekrar tabii problem çıkartmıyor ama o da erkek olduğu için Bamsı'yla biraz yan yana geldiklerinde Bamsı saldırınca Tekila da saldırmak şeyinde kaldı. O yüzden iplerini bırakmadık. Yani iple tanıştırmaya çalıştık. Aslında Tekila oynardı da ikisi de erkek olduğu için o Bamsı'ya saldırdı. Bamsı ona saldırınca e, Tekila da tabii haliyle Bamsı'yı destekledi. O yüzden de ilk salamadık. Aslında anlaşsalardı hepsini bir salacaktık. Oynadıklarını video çekecektim size. Bamsı! Bamsı gitti de. Nereye gitti? Onlar diğer tarafa gitti ama Bamsı bu tarafa gitti arkadaşlar. Bayağı da uzaklaştı bizden. Bamsı! Kom! Gel oğlum. Gel. Gelecek yer arıyor. Gel. Gel paşam. Nereye gidiyorsun? Oradan gitme gel. Geçecek yer arıyor. Kom ya. İnanılmaz güzel esiyor. Hava da süper arkadaşlar. Bugün keyfim yerinde. Sizleri de sıkmadan ara ara video çekeceğim sizlere. Bamsı dayanamadı dostlar. Suya atladı. Bakın ne güzel yüzüyor. Şimdi çıkacak yer arıyor. İşte görmeden atlarsa. Tekile gel. Bamsı kom. Tekile kom lan. Gel atlama, derin orası. Çıkamazsın geri. Şimdi biraz uğraşsın, çıkamazsa bir daha atlamaz. Böyle böyle öğrenecek arkadaşlar. Çünkü bazı yerleri yüksek atlıyor, geri çıkamıyorlar. Suda da zıplayamıyor. Biraz zorlandı ama çıktı. Çıkamasaydı ben çekeceğim, çıkartacaktım. Su bayağı derin buradan. Suyun içinden geri sıçrayamıyor yukarıya. Atladığı yerde derin. Tekile gel, çıkamazsın. Aa, Tekile de atladı.
Su bayağı derin burada arkadaşlar. Bir metrenin üstünde yüksekliği. Tekila nasıl çıkacak? Tekila atlamıyordu da Bamsı atlayınca atladı. Hani böyle bazen çıkamıyor, o zaman ben ipiyle yani tasmasından tutup çekip çıkartıyorum, yardımcı oluyorum ona. Bak, Tekila çıktı bak. Çıkabilecekmiş. Normalde çıkamayacağı yerden atlamıyor Tekila. Demek ki çıkabileceğine inandığı için atlamış. Arkadaşlar bu arada kısa video paylaşıyorum YouTube'da. Görmeyen arkadaşlar için. Bayağı da izlenme talep ediliyor. Hani takipçilerimin gönderdiği kurt kangal karşılaşması, domuz kangal karşılaşması, o tarz yani doğada karşılaşma, doğal karşılaşma ama bir kurda ya da köpeğe işkence etme şeyleri değil. Öyle paylaşımları da kısa video olarak paylaşıyorum kanalımda. Onlara da bir göz atabilirsiniz.
Bak ne buldum.
Bamsı buradan atlama. Nein Bamsı! Nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın? Normalde oradan çıkar arkadaşlar da suyun içinden zıplayamadığı için kaldı orada. Bamsı zıpladığı zaman iki üç metre zıplayıp çıkabiliyor arkadaşlar da suyun içinden tabi zıplayamadığı için kaldı orada. Karşı taraftan çıkacak, dolanacak. Bunu diyordum arkadaşlar. Şimdi tekile girmiyor böyle yerlerde.
Biraz
Bari yaklaşma oğlum, kırılır da düşersin. Neyse ben bir şunu çıkartayım arkadaşlar. Ya da biraz görün siz de, bakın uğraşsın o da. Sonra çıkartırım. Görünüyor mu orada?
Evet biraz. Ben sana nasıl çıkacağım? Niye içine atladın?
Bakın orada zıplıyor. Zıplayacak alanı da yok. Uğraşıyor. Biraz zorlansın ki öğrensin arkadaşlar. Her yerden atlanmayacağı gerektiğini bilsin.
Dostlar, şu kesimi açtım. Bamsi'yi çağırdım, oradan zıpladı. Ben de tasmasından tutup çektim, çıkarttım. Tekila atlama sen. Biraz mouse hemen çıkartmadım ki öğrensin o da her yerden atlamaması gerektiğini. Orada ağaç çıkılmış, bakalım bir. Bazen böyle ağaçlar yıkılıyor arkadaşlar. Birkaç gün içinde hemen belediye gelir, orayı temizler, toparlar. Eski videolarımda da gördünüz. Az köpeklerimi oynatayım orada ben. Hazır ağaç yerdeyken toplanmadan. Tekila seviyor biliyorsunuz ağaçla çekiştirmeyi.
Bak sıcak.
Biz bir buçuk iki saattir falan dışarıdayız arkadaşlar. Tabi sizi ara ara çekiyorum ben. Bugün planımız üç dört saat böyle yürümek, doğada vakit geçirmek. Tekila'ya ağaç buldum. Tekila! Normalde burası yemyeşil oluyor arkadaşlar ama bu sene yağmurlardan dolayı çimleri biçmedikleri için çimler bayağı yükselmişti. O yüzden üstlerinde kesince alt tarafları biraz sararmış. Şimdi kısa ya bunlar hemen geri yeşillenir. Burada yağmur çok yağıyor, güneş de var. Bakın ağaç çıkılınca buranın çimlerini almamışlar. Sonra buraları da toparlar. Kestikleri çimleri, yani diğer taraflarınkini almışlar.
Biraz oynayayım mı?
Oyna tabi lan. İpleri at yere, koy yere. Benim elimde telefon olunca ipleri bariye vermiştim köpeklerin çek iplerini.
Bizim çocukluğumuz böyle geçti arkadaşlar, doğayla iç içe. Tabi buradaki çocuklar, şehir hayatında olanlar biz kadar şanslı değil. Ama biz tabii ki de kasabada yaşadığımız için, bir de köpeklerden dolayı sürekli doğayla iç içe olduğumuz için çocukların bu konuda şanslı olduklarını düşünüyorum. Şehir hayatını ben fazla sevmiyorum arkadaşlar. Betonların arasında, yani modern hapishane gibi. O yüzden böyle köylü, kırsallık yerleri çok seviyorum. Şimdi Almanya deyince akıllara da arkadaşlar hep böyle şehir hayatı şu bu geliyor. Aslında hiç öyle değil. Almanya'nın geneli böyle arkadaşlar. Tabii ki de yani şehir olan yerleri de var ama genelde böyle kasabalar. Bakın Tekila nasıl oynuyor ağaçla. Tekila çok seviyor böyle büyük ağaçları parçalamayı. Orada kırdı gitti bir tane büyük parçala. Tekila. Bas. Bas. Gel kızım. Bağımsız da şu an eğitimlerde olduğu için arkadaşlar saldırı komutunu, yani saldırırken insanı ısırması amacına değil de koruma özelliklerini yüklemek için bahsettim, hemen birini arıyor. Saldıracak bakın. Şimdi ilerleyen dönemlerde yani bas dediğimi Tekila gibi komutları bildiği için hani gereksiz saldırı şeyleri yapmayacak. Bu şimdi normal Bamsı daha yeni öğrendiği için. Paşa da ağaçlara biniyor. Şu ağaçların arasında arkadaşlar köprü var. Hani biz o taraftan geliyoruz. Bu köprüden geçip hani ilk döndüğümüz yere geri gidiyoruz da orada çimenleri biçmedikleri için çimenler de bayağı yüksek. Oradan gelmek istemedik. Burada en sevdiğim yer de benim burası arkadaşlar.
Bamsı gel. Hı. Gir suya. İn aşağıya. Buradan atlamayacaksın ama. Bamsı aşağıya atlamaya çalışıyor. Oradan in, oradan. Bamsı ilk kez geldiğinden burayı tam bilmiyor. Hı. Oradan in, in. Üstümü ıslatma. Öf. Çık Tekila, yürü kızım.
<laughs>
Amaç arkadaşlar bugün köpeklerimi öyle koşturayım, geri eve gideyim değil de köpeklerimle böyle koşsunlar, oynasınlar. Bir az önce söylediğim gibi dört beş saat doğada böyle kalalım. Biz yoruldum oturuyoruz. Bunlar da etrafımızda oynuyorlar, yatıp dinleniyorlar, tekrar koşuyorlar. Gerçi Bamsı hiç dinlenmiyor, sürekli aktif de. Dostlar, uzun bir turun arkasından artık geri dönüş yoluna geçtik. Bizim kasaba da orada. Aşağı yukarı bize bir altı yüz yedi yüz metre uzakta. Bugün de böyle bir vlog çekmek istedim arkadaşlar. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.